Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'a devam ediyoruz. Hello Neighbor'ın ikinci bölümünden herkese merhaba. Devam hiç burada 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 keselim ve devam edelim oyunumuza. <sighs> Tamam.
Пиродоги, Бартоша лапывать на мой накал, липисать.
Evet, geçtik oyunumuza.
Сегодня простует редичная.
Ama yeter artık. Yeter artık. Sus televizyon.
Professor McFarland?
Üç tane televizyonum var. Bir video dışı bir, bir kez sadece oynadım. Onda zaten çok bir şey yapmadım. Bir tane daha televizyon aldım. Neyse. Arkadaşlar, bildiğim üzere üst katta yapamadığımız bir şeyler var herhalde. Şu kapıyı açalım. Doğru, ben en son bu kapıyı kapatmıştım ama şu üst katı bir iyice inceleyelim. Burada tamam, böyle şeyler var. Bu kapının arkasında ne var? Çok merak ediyorum. Aa, kırmızı anahtar orada alacağımız. Peki nasıl alacağız? Aa, şurada anahtar gördüm. Anahtar gördüm. Gerçekten şurada anahtar gördüm. Burada evin anahtarı, garajın anahtarı, bir de e, arabanın anahtarı var. Tamam. İşte bana böyle gel. Arabanın anahtarı, araba neredeydi? Ha, araba şurada. He. Aç şu arabayı. Aldık mıknatısı. Mıknatısla ne yapacağız? Hiçbir şey. Aa, gelme. Oh, oh, sen gelebiliyor muydun öyle lan? Bir dakika. Mıknatısla ne yapacağım merak ediyorum. Tabii komşu hemen peşinde. Aa, şurada bir yer var. Oraya sonra tekrar geleceğim. E, evin bence alt katında artık bir şey yok ama yine de bir kontrol edelim. Ah, şurada işte kapımız var. Tamam. Buzdolabında falan bir şey var mı? Tam bir şey yok burada. Tuvalete girelim. Şurada hiçbir şey yoktu. Tamam. Abi geliyor mu lan? Gelme. Hı. Bulma. Gelme. Gelme. Ne olur gelme. Ne olur. Ne olur. Ya. <laughs> Çok kötü. Zor. Neyse, mıknatıs aldık arabanın anahtarından. Evet. Şimdi illa ki bu çöp tenekesi yükseklik adına bir şey yarayacak. Bir dakika, ben şuraya bir döneceğim demiştim. Bir bakalım orada ne var. Aha. Tamam, çöp tenekesi. Çöp tenekesinin üstüne çıkalım. Aa, orada levye var. Levye çekelim. Levye bizim ne işimize yarayacak ki? Daha levye ile bir tane kapı bulamadık.
Ha, şurada İngiliz anahtarı var. O büyük ihtimalle şuraya açacak. Ee, gelmiyor. Galiba o metal değil. Güzel, şuradaki maymuncu alalım. Ve tamam, çok güzel. Alalım şuradaki maymuncu. Ve buradaki cam zaten açıkmış. Ha, maymuncuk şuraya açıyor. Tamam, güzel. Aha da şurada bir İngiliz anahtarı. Şurada bir mıknatıs var. Bir dakika, bir, bir şey deneyeceğim. Ha, şimdi şöyle yaparsak kırmızı anahtar bize gelir mi? Ana alan geldi. Ama neyse, ben hile yapmayacağım. O yüzden doğru düzgün oyunu bitirmek için hiç hile yapmadan oyunu bitirmek istiyorum. Evet. Hadi. Hadi ve şuradaki bir açalım şuraya. Uçacaksın. Aha. İşte çatı arası. Oo, nereye geldik? Ay, kırmızı anahtar şurada. Ve aldık. Tamam, çok güzel. Şimdi şuradaki Rubik küpünü alalım. Kırarım şurayı. Ana antenli o da buraymış ya la. Ha ha yapma komşu. O bodrumda ne saklıyorsun çok merak ediyorum. O yüzden komşu gel. Şaka yaptım, gelme. Gelme, şaka yaptım. İnşallah gelmez. Ana orayı tahtalamış. Da galiba orayı artık çok kırdık diye tahtalamış olayı. Olayı.
Охей, я мирдаги, бардожа лаповать на мой накал, личисец. Гисёдня растует аредичная, зыбоблачная дуся по грабзонам, денеля в шаном радокке.
<laughs>
И масса рахуша.
Ne bakıyorsun ya? Arabanın üstüne bineyim. Ben şimdi o arabayı binip kaçmaz mıyım buradan? <laughs> Oğlum gerçekten biniyorum lan. <laughs> Bunu hiç kimse denememiştir bence. Denemez de. <laughs> Ama sürünmüyor. Hayır hayır, arabanın anahtarını. Anahtarı ben orada bırakamam. Ha, şurada kırmızı anahtarla açalım şurayı. Misi. Komşu gelmeden. Evet. Bodrum bir açılsa.
Alan Bodrum. Kapanmış. Şimdi ne yapacağız biz burada? Burada bir şey yok ki. Biz niye geldik buraya? Şu Yok artık. Şimdi burada ne yapacağız? Şurada cam kırık.
На мой накал личисец.
Çıkalım.
Сегодня растует аредичная зыбоблачная дуся по грабзонам теннеля в шамом росотке.
Ana lan. Bu ne? Bir dakika. Bir çıkalım şuradan.
Гима.
Şuradan şöyle gidelim. Manken ne yapıyorsun? Şurada. Ana ay, çok kolay oldu. Böyle yapılmıyor muydu lan? <laughs> Galiba şuradaki şeyi açmamız gerek. Ha. Şuradaki tuğlalı duvarı kırdık. Galiba ben bunun üstüne çıkacağım. Şuradan bir tane tuğla aldım. Devir şunu. Ah, tamam. Çok güzel. Ana açtık orayı. Tamam. İyi. Evet. Tamam. Çok güzel. Artık oradan çıkabiliriz. Girdik buraya. Evet. Animasyon. Aa, gelme. Lan bu nasıl müzik ya? Gelme. Komşu. Aa! Kaç. E, kapı kilitli. Ama elinde anahtar bir şey yok. Ha gelme. Gelme. Çok fena yakaladı bizi lan. <laughs> Biz çok fena yakaladı onu değil. Fena. Evet. Ne olacak şimdi? Biz yeniden mi başlatacak? Yeniden başlatırsa çok kızar. Ne yapacağız? Evet, yakaladı bizi komşu. Ha, bölüm iki. Evet. Çok güzel. E biz yine burada doğduk. Ama bu sefer camlar yok. Ha. Tam geri çıkacağız galiba. Açın lan kapıyı. Ne oldu? Ne oluyor lan? Ne yapacağız?
Sesler ne? Böyle. Tamam. Ne oluyor? Ha, sen kimsin dayı? Ha, bize kapıyı açtı galiba. Evet. Ah, şurada bir tane bebek var. Ne yapacağız biz bu bebekle? Neyse, bir şey yapmayacağız galiba. Ha, şurada borular var. Ne yapacağız biz boruları? Neyse şurada ne? Oo, biz bunu devirdiğimiz yer galiba. Ha, şurada bir şey mi var? Kalorifer var orada. Ben ne yapacağım peti? Pet. Ha, sıkıştım. Sıkıştım, sıkıştım. İlla yeniden başlatma diyeceğim ya. Heh, tamam. Şimdi galiba şuradaki pencere o. Bunu sökeceğimizi hiç tahmin etmemiştim. Evet, düştük. Burada bir şey yok. Merdiven var. Çıkalım merdivenden. Yes. Ah. Bir önceki bölümde açılmayan bodrum burası galiba. Ana, komşu her yeri çitlemiş. Ne yapacağız biz? Hı? Komşu orada spor yapıyor. Yapsın. Gelme. Yok artık, öyle atlayabileceğini sanmıyordum. E şurada vana var. Vanayı ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ee, gelme. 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 Şuradaki kasayı al. Ne işimize yarayacak hiçbir fikrim yok. Gelme. Ben yakaladı bizi. Neyse tamam. Ne oldu? Tamam, çıktık buradan, evet. Ne oluyor lan? Ne yapacağımızı pek anlayamadım. Neyse tamam. Galiba amacımız buradan kaçmak çünkü komşu bizi buraya kapatmış. Boşuna kapatmamıştır. <gasps> Gelme. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Çünkü video birazcık uzun oldu. Çok değil ama devamı bir sonraki videoda gelecek. Hadi buradan size bay bay diyorum. Hadi bay bay.